Dünya malı eldeyken hep düşmanlar dost olur. Elde bir şey kalmayınca dost bile düşman olur. Efendim gününüz güzel, Ramazanınız hayırlı olsun. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir elmas harcama videosuyla karşınızdayım. Baktım üç dört gündür elmas harcama atmıyorum. Dedim ki bir elmas harcama videosu atalım. Arkadaşlar şöyle buradaki bizonumuzu alacağız. Kırmızı olanı. Zaten yayında da beraber kırmızıyı beğenmiştik. Şu ifadelerden belki alabilirim ama şu kırmızı halıyı kesinlikle alacağım. Ve şu yumruğu da alacağım. Özellikle buradaki çanta aşırı hoşuma gitti ve şu üstündeki kombinle birebir uyuyor resmen. O yüzden arkadaşlar öncelikle bir mistik mağaza bir tur atalım. Belki işimize yarayacak birkaç bir şey vardır. Mistik mağazayı yayına çevirmiştik. yüzde elli beş indirim çıktı. Garena'ya buradan selamlar. yüzde elli beş indirimi biz ne yapacağız? Şöyle bir katana falan çok da güzel değil bence. Çok da alınması gereken şeyler değil bence. Burada bir şey yok. Yani var da mesela ben bunu kullanmam alsam mesela. Şunu da kullanmam. Anladınız mı? O anlamda diyorum yani. Hareket var. Elmas kalırsa alırız. Çok önemli bir hareket değilmiş. Şu erkeğin kostümüne bakacağız. Sadece şuradaki kum şey var ya. Şuradaki kum görüntüsü için alabilirim şunu. Ama şu anlık burası bir kalsın. Biz bir şans otomatına gidelim. Bunlar da bence acayip boş kostümler. Bir tek duvarı beğendim burada. Neyse geçelim biz bizonumuza. Önce bizonu alacağız. Şöyle bir on artı bir çeviriyorum. Tekte verseydi çok güzel olurdu ama bakın olmadı. İki tane eksiğimiz kaldı. Aferin sana Garena. Bir otuzu çevirelim. Bakın tek. Tek atıyoruz. Ulan bir tane verme. Bir tane daha ver yani. İki tane house versen ne olacak? Ne kaybedeceğim? Ama yok diyor ki ben vermiyorum. Ben istemiyorum size bir şey vermek. Biz de zor da alırız. Her şeyin bir fiyatı vardır arkadaşlar. Şunun bir güzelliğine bir bakıp geliyorum hemen. Şöyle bir silahlara girelim. Nerede bizon? Burada. Hiç desenimiz de yokmuş. Güzel bir desen oldu. Abi gerçekten desen güzel. Şöyle elde tutayım. Güzel. Ama A K elde daha iyi duruyor. Kostüm aşırı ya. Neyse. Biz onu aldık. Zaten iki yüz tane falan şeyimiz vardı jetonumuz. Şöyle bir yumruğa geçelim. Önce yumruğa mı basalım, kırmızı alayım mı? on dokuz elmasa tek atarsam yorumlara I D'nizi yazın arkadaşlar. iki yüz üç yüz elmas sallayacağım birkaç kişiye. Ama yok. Tek atamıyoruz. Atamıyoruz çünkü Garena bize bunu yapmıyor. Bombaya bakalım. altmış dokuza verirsin değil mi? Vermez. doksan dokuza ver. Abartmayalım. Güzel. Böyle devam. Aynı şey yumruk için de geçerli. dokuz elmasa yumruk çıkarsa hediyelerimizi göndereceğiz ama yok. Bu oyun bizi sevmiyor bence ya. Abi çıkması lazım yani, böyle olmaz. iki bin elmasa onları çıkarmayı düşünüyorum. Hem kırmızı halıyı hem de yumruğu. Bir doksan dokuza buna basıyorum.
Bir şey değil mi? Bence hepsi sona kalacak. Halıya bir tane daha basalım. Tek mi? Mükemmel. Yemin ediyorum çok güzel çıkar çıkar. Ne oluyor oğlum? Çok ucuza çıkardık. Gerçekten. Hiç beklemiyordum. Sona kalacak diyordum ha. Geliş animasyonumuza bakalım. Ya bunlar değil ya. Nerede şu geliş animasyonu? Burada. Bunu kullanacağım. Bakalım bir nasıl olmuş. Ay, harika bir şey ya. Baksanıza. Tamamdır. Şans otomatına girelim. Halıyı çıkardık. Erken çıkardık. Yumruğa geldi sıra. Bir yüz doksan, yumruk da çıksa yüz doksan dokuza var ya. Efsane olacak diyeceğim de. dört yüze çık var ya. dört yüz zaten çıkıyor ikisinden biri. Ama çantaya basılır mı? yedi yüz elmas. Çanta markette yok mu? Ne bunun adı? Markette olmaz ki burada varsa. Bu çanta aşırı ya. Karanlığın çantası baksanıza. Markete bakacağım. Bu arada ona yedi yüz elmas vermek yerine şuna altı yüz elmas versem daha güzel. Bu çok büyük. Bu da varmış bizde. Gerek yok ona altı yüz elmas vermeye. yedi yüz elmas vermeye. Biz yumruğumuzu aldık. Bize yeter. Şöyle bir yumruğa bakalım buradan. Buradan bakamıyoruz. Silahlardan bakıyoruz. Güzel aslında. Bu kuşanılır. Devam edelim. Ne kaldı? Halıyı aldık. Yumruğu aldık. Değil mi? Aynen. Biz onu da aldık. Buna basacağım. Burada silah otomatı da varmış. Kaç tane var? on tane. Tek atar mıyız? O ilk onda çıkarır mıyız? Güzel M yirmi dört bu arada. Bir basalım. Bakalım tek atabilecek miyiz? Bir şey çıkmadı ya. Oğlum sen ne kadar hızlı geçtin öyle. Sakin ol kardeşim. Altınımız hiç yok. üç bin altınımız var. Bu altını millet nereden buluyor ya? Sorun yok. Şeye geçelim. Harekete geçelim. Ha, harekete geçelim. Harekete geç. İsmi de bu. Burada üç çevirmeyi birden çeviriyorsun. Diyor ki sana eğer senin ikinci çevirmende ve birinci çevirmende çıkarsa hareket, zaten ben sana iki şey veriyorum. Elmasını veriyorum iki tane basmak için. Ama buradan basarsan aynı hesap oluyor. Sadece buradan daha hızlı oluyor. Ama hızlıya gerek yok. Biz buradan basalım. Tek mi attık? Yemin ediyorum direkt çıkardık. Direkt çıkardık. Böyle bir şey yok. <laughs> Direkt çıkardık. Yemin ediyorum hiç aklımda yoktu onu tekte çıkaracağım. Bir de şunu alsak yeterli bana. Şuna dokuz elmasla tek atarsan var ya. Bak o kadar da abartmayalım yani. Başlamayalım o kadar da. Hadi bakayım. Ay şok oldum az önce ya. elli dokuza çıkar mısın? Az önce vermiş, hiç şimdi verir mi? doksan dokuza çıkar.
yüz doksan dokuza çıkıyor. İzle. Sona kalma ya. Elmasımız eksik kalıyor sona kalınca. yüz elmas eksik kalıyor sona kalma bak, olmaz böyle. Ver işte. Yok, bu sona kalacak. Allah Allah, garanti ödül veriyor mu? Zaten bir tane kalmış. iki dakikaya geliyorum. Burada yükleme etkinliğinin hepsini bir alayım. Hepsini almışız. Tümünü al. Tamam. Kuşanmış birini. Ama şimdi bu da burada çevirecek. Şu gitarı versin ya. Ben gitarı istiyorum. Ver gitarı bana. Ver gitarı gideyim. Gitarı mı verdi? Vallahi gitarı verdi. Bugün ne istiyorsak veriyor Garena. Güzel. Adam olmuş. Ama dokuz elmas daha buraya denenir mi? Bence denenir. Niye denenmez? Başka bir şey var mı basacağımız? Yok. Burada biraz. Burada değil ya. Nerede? Hareketler burada. Burada. Bir dokuz elmas basalım. Çıkmadı. Güzel. Bir on dokuz basalım. Yine çıkmadı. Son değil mi? Hayır, bir tane daha var. Çıksaydı var ya. Burada çığlık atardım. Bir tane daha. Yok. Vermiyor. Tamam, sorun yok. Daha buraya bin elmas vermemize gerek yok bence. Bu kalmış. Yok, bunlar güzel değil ya. Gerek yok bunlara bin elmas vermeye. Yok, bunu onun yerine koy. Bunun yerine de şunu koy. Oldu değil mi? Aynen bak. Beleş konser yani, mükemmel. Bir de bitmiyor.
Chegou a hora.
Burayı ucuza kapattık. Silahlara gidelim. Boş şeyler gelmiş burada. Burada ne var? M P kırk. El bombaları. Duvar mı? Ha, şunu aldık ya. Şunu kuşan ya, bu mükemmel bir şey. Ateş ediyor. Bunu yükseltelim. Bu dünden beri yedi bizi burada nokta çıka çıka. Hareketi mükemmel bunun ya. Çıkalım buradan. Kasaya gidelim. Bu yeni aldığımız herhalde, aynen. Ben bunu giyineceğim. Şu kutuları açalım mı? Açalım bence. Boşuna burada kalmasın. Bakalım bunlardan ne çıkacak. Buradan da süresiz bir şey alırsak mükemmel bir şey olur. Vermedi. Buradan verir misin kardeşim? Süresiz sandım şunu ya. Çöp. Bu da çöp. Güzel bir kutu yok gibi. Bak bu güzel. Bu yalı çapkınını verebilir. Oho, nerede? Nerede? Konuşalım ancak da bu da güzel Miniuzi. Yok, bu da vermedi. Thompson'ı açalım. Thompson'ı verirsin değil mi? Aynen, aldık. Bunu alıyoruz. Bakın.
A V M'yi alıyoruz. Bakın alıyoruz. Tek. Başını aldık. Güzel. Başka? Burada hiçbir tane çıkmayacak. Bugün şansımızı şeyde denedik. Kullandık yani. Şans otomatında. Çöp. Ver ver çöpleri ver bana ver. Çöp. Bari vektörü ver buradan. Verir misin? Hiçbir şey vermiyorsun. Bu kadar kutuyu neye biriktirdim ben? Allah Allah. Süresiz P doksan çıkardık kalıcı. Ona bir bakayım. Güzel bir desen. Güzel değil ama gücüne bakabilir. Ya benim P doksanım. Bir tane P doksan vardı. Onu alamadık gitti. Çok üzüldüm ona. Ona çok üzüldüm. V S S nasıl hafif makinelere giriyor? Yok. Güzel değilmiş. Budur kalıcı çıkardığım sayı güzel değil. Bu iyi. Bir tane P doksan vardı. Eskiden atölyede gelmişti. Şu anda çarka geldi ama ben unuttum almayı. Unuttum gitti. Şu A U G da aşırı güzel. Silahın deseni desen ya. Ben silahım diye bağırıyor. Şu nişancılara güzel bir desen çıkarsak çok güzel olacak aslında. Başka bir şey kaldı mı almadığımız veya alabileceğimiz? Bence yok. Şöyle mağazaya bir tur atalım. Tüm elması sömürdük. Sörf tahtalarına bakalım. Bazen çok güzel şeyler geliyor. Bak bu güzelmiş mesela. Başka? Bu da güzelmiş. Yok bu çok abartı gibi ama güzel. Bu nedir ya? Yok. Fişik var burada. Olmaz. İlahi. Bak bu güzel. Oo, ejder ısırığı. Bu da güzelmiş. Bir tane çok kaliteli bulup kendime kullanmak istiyorum da. Bende ne var? Sörf tahtası. Bir dakika bir bakayım hemen. Bunlar var. Paradoks güzel. Rampage de güzel ama böyle böyle aşırı güzel bir şey istiyorum ben. Her zaman kullanabileceğim böyle aşırı güzel bir şey istiyorum.
Şu an bunu kullanıyorum yani. Bu benim için güzel bence. Arkadaşlar bu videomuz buraya kadardı. Daha fazla bu türde videolar isterseniz videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.